Daha önce yaşadığımı gösteren en ufak bir ipucu kalmamış. Yok edildim. Buharlaştırıldım.
Kahve içer misin?
Olabilir.
O halde yap da içelim. Evin düzenini de biliyorsundur.
Bak Suat, benim için asıl önemli olan tiyatro. Sakın yanlış anlama. Hoşlanıyorum senden. Ya da istersen yanlış anla ama bana yardım et. Elime bir fırsat geçerse nasıl yetenekli olduğumu görürsün. Elimde kalan yitirmediğim tek şey de bu zaten.
Gidiyor musun?
Geç kaldım.
Görüşeceğiz değil mi yine?
Görüşeceğiz tabii ama tiyatroda. Yemek hazır, soğumasın. Hiç olmazsa sesini kısın biraz şunun.
Ya ya!
Hadi sofraya. Oo, maşallah hanım. Bu ne?
Bonfile.
Bonfile.
Yaşasın! Ben yemem bonfile.
Çabuk kapat şu televizyonu.
Ya!
Ne çok bu böyle? Yeter bana, bir parça koy. Biraz da sebze. Yağ yok mu bunun?
Haşlama. Azıcık tereyağı var üstünde.
Tereyağı. Aman bu ışıklarla da. Tuzu ver. Ekmeğini ye oğlum. Ekmeğini. Ha. Sen yemiyor musun? Annesi. Bir makarna yapsaydın bari. Hepimiz de doyardık. Ekmeğini ye oğlum. Bırakma lokmanı. Kaç kilo bu bonfile? Bir makarna olaydı.
Makarna. Yanında börek, ekmek. Bol soğanlı bir imam bayıldı. Tepeleme kuru fasulye. Aman tanrım. 100 kilo olurum ben bu evde.
Makarna yemeyeceğim ben. Daha et isterim.
Zıkkımın peki. Bitir makarnanı öyle.
Üstüme döktüm baba. Tebrik ederim.
Banyoda kirli çamaşır dolu. Gündelikçi gelmiyor mu bu eve?
Ne?
Bir kadın tutsak diyorum.
Al.
Se!
Ne vuruyorsun be? <laughs>
Ne kadını hanım? Canıma kastın mı var senin? Ama bu ışıklarla da be.
Ağlama kızım, ağlama canım. Baban sinirli biraz.
Ağlama kızım. Gel benim güzel kızım. Gel canım. Gel. Yok, yok, yok.
Öldüreceğim işte, öldüreceğim aptal.
Hakancığım, bak bakayım bana. Silelim şu yaşlarını. Ben kızdırdım galiba babanı. Hı?
Seni seviyorum ben, onu sevmiyorum.
Aa, olur mu hiç oğlum? Baban o senin. Lafa bak şimdi.
Seni seviyorum ben. Çok seviyorum seni, onu hiç sevmiyorum.
Aha. Hadi tamam. Hadi bakalım.
Sırtına.
Yatağa.
Sırtına.
Ha?
Sırtına.
Ah!
Annesi.
Babası.
Biliyor musun bazen bir tuhaflık seziyorum sende.
Ya.
Evet. Hiç unutmam, bir arada yatak odası takımı diye tutturmuştun.
Yatak odası takımı.
Yatak odası takımı. Biliyorsun, kooperatifin borçları ödenmedi daha. Şimdi böyle açılırsak... Ne bileyim, bonfile monfile, kadın madın.
Sen hiç merak etme Hulusi. Bonfile monfile yok artık.
Varsın olmasın Naciye. Muz da olmayı versin.
Olmayı versin. Ben her gün mercimek, makarna, börek, nohut falan yaparım çocuklara. Muzu da büyüyünce yerler. Sen aydınlıktan pek hoşlanmıyorsun galiba.
İsraftan hoşlanmıyorum. Fuzuli israftan.
Hı, haklısın.
Hapı yuttuk.
Doktor hemen ameliyat olursam belki 2 ay sonra oyuna başlayabilirmişim diyor. Oho!
Yani ya yeni bir seneye bulacağız ya da seneye kalacak bu iş.
Benim ne suçum var Tarık? Bana ne kızıyorsun? Hastalık bu.
Tiyatrocu adam biraz kendine dikkat edecek. İç babam iç buzlu rakıları, sonra terli terli.
Canım ne alakası var?
Aman Aytencim, durup dururken iltihaplanır mı ses telleri yahu?
Tarık, Ece Bardiki değil mi bu?
Ayva yedik.
Selamlar. Tarık abi, bu arkadaş Serap.
Merhaba. Merhaba.
Geç otur.
O sizleri tanıyor. Gerçek bir tiyatro delisi.
Hemen belli oluyor.
Sizinle bir kez karşılaşmıştık sanıyorum hanımefendi. Ece Bar'da.
Maalesef tatsız bir karşılaşmaydı.
Şey için getirdim. Ayten oynamayınca hani oyun için. Serap Hanım bütün oyunu ezbere bildiğini söylüyor. Bir denemek istersin diye yani. Belki de değil mi ya, olur ya.
Aslında Asiye'ye hazırlanmıştım ama hiç önemli değil. Ne zaman isterseniz denenmeye hazırım.
İyi mi?